Her Şey Moda'dan herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle harika bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Yırtık kot. Hem de paçaları püsküllü bir kot yapacağım. Ben şimdi bu çok pahalı olan kottan kendim çok ucuza aldım. Bu kotumu bunun gibi yırtık hale getirmek için ben komple buradan buraya kadar bunu kesmek istiyorum. Bu kestiğim kısımları bıraktıktan sonra, parçaladıktan sonra paçalarına böyle tüyler geçireceğim. Ama bu tüyleri geçirmek için ilk başta şurada küçük bir kısım, hemen size göstereyim. Şöyle bir kısmı derin kesip onları buraya yerleştireceğim. Ve hemen kesme işlemine başlamak istiyorum. Bu sefer çizim yapmayacağım. Hatta yeri geliyorsa elimle parçalayacağım. Çünkü makas izini kotlarda çok fazla sevmiyorum. Buraları böyle makasla kestiğim için düz düz kaldı. Ben onu ne yapıyorum? Şöyle küçük bir iğneyle buradaki ipliklerini böyle tırtıklıyorum. Şimdi bu kotunun sadece bir tarafını ben yırtmak istiyorum. Çünkü kotu zaten abartacağız. Elimizdeki bu Eminönü'nden yine aldığım. İsterseniz Osman Bey'de de var. Tüy parçacıklarını kullanacağım. Bu tüyleri paçaya yapıştırmak için bu Gütermann böyle bir kumaş yapıştırıcısı var. Bunu mutlaka alın. Made in Germany tabii ki Almanlar bu işi yapıyor. Bunu bir yerde tutuyoruz. İlk başta ne kadar keseceğimizi ölçerek şöyle göz kararı tüyümüzü kesiyoruz. Acayip tatlı oldu. Bakar mısınız? Ve kotumuz hazır. Hemen sizin için deniyorum. Hadi. Biraz önce bahsettiğim bir markadan satın aldığım dediğim kotum işte bu. Burada daha derin keserek paçayı içine yerleştirmişler tüyü. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle yapınca bu kısa paça bir pantolon olarak kullanıyor. Ama benim tercihim böyle ayak üstüne düşmesini istediğim için, mesela bir ayakkabının dekoltesi olmasını istediğim için tam paçadan itibaren oldu. Gördüğünüz gibi ayağımın üstünde sanki böyle ayakkabının da bir aksesuarıymış gibi durdu. Artık her yerimiz yırtık. Öyle olunca ben daha böyle şort gibi duran, baktığında uzaktan bu şort mu pantolon mu nedir bu ya falan, bu ne kadar bu yırtık denilen bir pantolon haline getirdim. Daha sonra bunu kullandıktan sonra tamamen şort yapmayı düşünüyorum. Tamamen şort olacak. Bu sefer bu yapıştırdığım tüyleri alacağım. Dilersem bu cep kenarlarına, dilersem yine paçalarına yapıştıracağım. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.